Orkun'un videosunu attılar, bakacağım bakacağım. Cemalcan niye gitmedi? O da gitseydi keşke, onu da bir görseydik. Cemalcan gitseydi bakardık. Sansür sevicilik mi? Netflix'le ilgili. Aa ne ki? Aa ne oluyor ne oluyor? Atın bakayım bir. Mehmet, atabilir misin bana bulursan? Eğer ya da biliyorsan. <clears throat> Homofobik ve ahlakçılık yapmış. Netflix'te çok şey sahneleri varmış, rahatsız oluyormuş. Hayatın içinde de yok mu lan şey sahneler? Batuhan mı homofobik? Bilmiyorum, ben şu an görmediğim için bir şey diyemiyorum. Görmeden bir şey tam. Ben annemin yanında Netflix izleyemiyorum. Acaba annenin yanında izleme abi o zaman. Tek izle. Yo niye Netflix'te annenle birlikte izleyebileceğin yapımlar da var. Annenle onu izle ya da. Yani mesela ben anneciğimin yanında Sims oynamam. <laughs> Kendi Sims'imi. Kendi Sims'imi anneciğimin yanında oynamam. Yani rahatsız oluyorsan oluyorsun. Okey de sansürcük yani yasaklanmalı mı demiş, denetlenmeli mi demiş, ne demiş? Anneciğinin yanında izleme zaten abi, bir zahmet yani öyle şeyleri. <clears throat> Ben benim Sims'imi oynayamam. Benimkini oynamam. RTÜK denetlesin demiş. Allah Allah.
Ki zaten kaldırıldı diye biliyorum, çok tepki almış. Aşırı tepki almış bir dizi.
Dijital miydi?
Dijitaldi ve çok açık bir dizi. Yani yani erkeğin erkeğinden hoşlanmasını geçtik artık. O zaten okey. O zaten okey. Artık olaylar terse dönmeye başlamış vesaire vesaire. Ben rahatsız oluyorum abi böyle şeylerden. Ben bu benim fikrim.
Hı hı.
Birileri diyebilir ki benim hoşuma gidiyor. E, tadında, tadında olursa tamam. Ama ya böyle
Tadında olmaya da bilir. Çünkü orası internet platformu. Bak tekrardan söylüyorum. Tadında olmaya da bilir. Bunu tüketmek tamamen ve tamamen bireye kalmış bir şey. Ha, sen rahatsız olmakta özgürsün. Bak sen rahatsız olmakta özgürsün. O da tamamen bunu okey bulmakta özgür yani. Bunu hı, ne diyorsun? Hayır bir de erkek erkeğe tamam. Hani o tamam da gibi bir tavır. Kırarsınız bu insanları. Yani bu insanları kırar, niye kırıyorsunuz ki bu insanları? Ne diyorsun abi? Öf yani öf gerçekten ya.
Ay ne kadar kötü bir açıklamadır yani bu.
Bu benim fikrim ya. Ben ben çok fazla hoşlanmıyorum. Ha RTÜK kadar da sert olsun da istemem. El ele tutuştu diye ceza yazılmasını ben de istemem. Ya da Survivor'da üstümüz yok diye ceza yazılmasını ben de istemem. Ama belirli bir dozajda olması niyetindeyim.
Oraya gider ama sansür. Sansür işte oraya gider. Bak yani beni, beni bu bitiriyor. Sansür dediğimiz şey şöyle başlar. Ee, şu şu olmasın çünkü toplumumuza uygun değil. Bu bu olmasın çünkü toplumumuza uygun değil diye başlar. Daha sonrasında bu en küçük yerlere kadar gider. Çok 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 talihsiz. Çok yanlış bir açıklama. Ve dediğim gibi yani şu o hadi erkek erkek artık tamam gibi bir hareket o kadar yanlış ki. O kadar yanlış ki. Ay lütfen artık ya. Gerçekten lütfen. Dediğim gibi şey konusunda çok haklı. Kesinlikle izlemek zorunda değilsin. Asla izlemek zorunda değilsin. Kesinlikle hoşuna gitmek zorunda da değil bu arada o televizyondaki şeyleri izlerken. İşte çıplaklıktı, zarttı, zurttu, öpüşmeydi. Bilmiyorum, herkes sevmeyebilir. Herkesin hoşuna da gitmeyebilir. Kral o zaman izlemeyeceksin. Ha ya da seviyorsan da ailenle beraber izlemeyeceksin. E izleme annenle beraber, babanla beraber zaten. Bu aslında çok basit yani. Aa. Geçici ve ufak bir güvenlik için temel özgürlüklerinden feragat edenler ne güvenliği ne de özgürlüğü hak ederler. Çok teşekkür ediyorum Tek Devol. Altına ben de Benjamin Franklin'in bu sözünün altına ben de imzamı fırlatıyorum. Böyle bir şey olamaz yani, oturup sansür mü savunacağız? Benim hiç izlemediğim, hiç tercih etmediğim, hiç bakmadığım zilyon tane şey var. Ama o da olacak tabii ki de. Çünkü onu da tüketen bir insan var. Şimdi ben eğer bugün benim hoşuma gitmiyor diye hayır onu kaldıralım, onu izlemeyelim, kimse bakmasın, kimse izlemesin dersem ben günün sonunda yanlışı savunmuş olurum. O zaman yarın bir gün benim sevdiğim bir şeyi elimden almaya çalıştıklarında ya da sansür uygulamaya çalıştıklarında ben oturup hakkımı hakkımı savunamam. Her şeyi geçtim, her şeyi geçtim. Kral sen Aşk-ı Memnu'da oynadın. Bunun farkında ve bilincinde misin? Döneminin dizilerini de geçtim. Şu anki dizi sektöründe de yani inanılmaz sahnelerin çekildiği ve televizyonda yayınlandığı bir yapımda oynadın ve çocuktun. Çocuktun, bu diziyi izliyordun yüksek ihtimalle. Ailenle birlikte izliyordunuz hatta. Yani böyle bir şey olamaz. Çok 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 korkunç bir açıklama ya. Ay vallahi çok üzüldüm adına. Çünkü şunun adına da çok çok üzüldüm. Ee, seveni var. Biliyorum sevenlerinin olduğunu. Çünkü biz en basitinden Survivor fragmanlarını falan izlerken ederken de Twitter'dan ve Twitter'dan da çok yazmışlardı etmişlerdi. Onlar için de de onlar için de çok üzücü bir durum.
Ben açıkçası oturup da işte ne bileyim hele ki bir yarışmaya gidiyor yani şu anda oy gönderdiğim, ettiğim, işte ne bileyim fan olduğum bir insan böyle bir şey söylesin istemezdim ya. Adam bir de diyor ki tabii ki de istemem Survivor'da üstümüz çıplak diye RTÜK'ten ceza yerim. Ama oraya gider abi. Oraya gider yani bu işin ucu, sansürün ucu oralara kadar gider. Oralara kadar gider. Sansürlemezsin, yayınlanır. Ulan zaten bir şey söyleyeyim. Dijital platformlar bunun için var ya. Yani dijital platform abi bunlar. Aa. Ay size ne yani dijital platformlarda olan da nedenden. Ulan Netflix sayfasını açıyorsun, orada animasyonu da var. Aile için yapımlar diyor, komediler diyor, yeni çıkan diziler diyor, zart diyor, zurt diyor. E onlardan mesela oturup Cobra Kai'yi izleyin mesela annenle beraber. Anladın mı? Onda yok mesela öyle bir şey. Otur izle. Kulüp geçen gün izledim bitirdim. Bir tane öyle sahnesi yok. Efsane de iş olmuş. Efsane iş olmuş. Ne yani şey mi? Abi hepimiz şey gibi mi davranacağız? Kimse sevişmiyor. Öyle bir şey yok. Hayır, öyle bir şey yok. Böyle mi davranacağız yani? Herkes sevişiyor yani. Herkes sevişiyor, öpüşüyor, onu yapıyor, bunu yapıyor, yapıyor yani. Manyak mısınız? Ana! Dünyadaki en normal şeylerden bir tanesinden bahsediyoruz yani. Ay, aa, inanamıyorum. Hayır öyle bir şey olmuyor. Yalan söyleme. Öyle bir şey var mı? Yok yani. Aa. Vallahi yani. Ay dediğim gibi yani işte ailenle izleme abi. Ailenle izleme zaten. Garip garip açıklamalarınız var ya. Hakikaten garip garip açıklamalarınız var. Bunları genç insanlar söyleyince ben daha da çok sinirleniyorum yani. Bana ekstradan bir gerginlik geliyor. Hmm. Biz Netflix'te değil <laughs> pqueen izliyoruz. Ha? Anneni gel beni izle abi. Beni izle mis. Vallahi mis gibi. Aa, ne? Hey mis efendim, elimiz göndermiş. Zaten dijital platformlar T V'de yayınlanamayacaklarını yayınlamak için yok mu? Aga demiş. Evet. <laughs> Evet. Tek Deval efendim bir yüz bit daha gönderip demiş ki e, ayrıca biz ah be e, abinin lamamızdan sonraki sahnelerini çok seviyorum <laughs> demiş efendim. E, ve adı Mehmet'miş, birçok arkadaşım hastası demiş efendim. Çok çok teşekkür ediyorum Tek Deval. Hamdeli sana hoş geldin.